6 yaşında oğlum var, %50 görme engelli. Onun yapması gereken çok basit. Tıp olarak havuç yemesi lazım. Bir de her ezan okunduğunda eşhedü enne Muhammed Resulullah'ta kurratı ayni bike ya Resulallah diyerek baş parmaklarınızı öpün, onun gözüne sürün. Veyahut da o öpsün, baş parmağını kendi gözlerine sürsün. Bunu yapan sahabe-i kiram vardı. Kendisi amaydı ve Allah Resulü aleyhissalatu vesselam onun tarafına bakmadığı için abese ve tevelle enceul a'me ayeti nazil oldu. Biliyorsunuz. Bu ayet o ama ile alakalı nazil oldu ve o ama da ezan okunduğunda gözlerine kurrate ayni bike ya Resulallah diyerek, hadiste geçer bu, öpüp gözüne sürdükten sonra görme engelli olan görme nasip oldu ona ve ayet nazil oldu onunla alakalı. Onun için Rabbim hepimize böyle bu gibi tertipleri yapmayı nasip eylesin.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Kıymetli kardeşlerim, biraz önce sizlere videosunu izlettiğim şahıs kendisini sosyal medyada Hafız, Vaiz ve Cübbeli Ahmet'in talebesi olarak tanıtmakta ve böylelikle insanların dini duygularını istismar ederek hatırı sayılır bir gelir elde etmektedir. Biz işin bu tarafında değiliz. Dinini istismar ederek gelir elde edenlerin hesabını Allahu Teala, yani bu dinin sahibi olan Allah tarafından mutlaka sorulacaktır. Bizi ilgilendiren taraf şudur değerli kardeşlerim. Zarurat-ı diniye dediğimiz dini mübini İslam'ın korunmasını titizlikle emrettiği 5 ilkeden birisi olan canın korunması ilkesini de ihlal etmektedir. Onu dinleyen kardeşlerimizden birisi 6 yaşında bir çocuğu olduğunu ve görme engelli olduğunu, ne yapması gerektiği hakkında kendisinde fikir istediğinde şunu söylemesi lazım. Kardeşim, bu konuda Allah ve Resulünün izlediği metot, izlediği yol bellidir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor bu hususta: tedavi olunuz, çünkü Allah her hastalık için bir de deva, ilaç ve tedavisini yaratmıştır. Bundan ihtiyarlık müstesnadır demesi gerekirken o kardeşimizi tıbba, doktora, ilaca, tedaviye yönlendirmesi gerekirken söylediği veyahut da tavsiye ettiği şey şudur. Sizin yapmanız gayet basit. Tıbben havuç yemesi lazım. Bakın değerli kardeşlerim, tıbben ilaç kullanması gerektiğini söylemesi gerekirken tıbben havuç yemesi gerekiyor. Ve daha sonra her ezan okunduğunda eşhedü enne Muhammeden Resulullah dediğinde kurrete ayni bike ya Resulallah deyip iki baş parmağını öpüp gözlerine sürmesi gerektiğini söylüyor. Şunu size ifade edelim ki değerli kardeşlerim, oradaki hadisi, oradaki duayı bile yanlış okuyor.
Kurrete ayni bike ya Resulallah değil, karrat ayni bike ya Resulallah. Karrat ayni bike ya Resulallah'tır değerli kardeşlerim. Değerli kardeşlerim, bu duayı okuyarak gözlerinin açıldığını iddia ettiği sahabe Abdullah İbni Ümmü Mektum'dur. Abdullah İbni Ümmü Mektum ama olarak vefat etmiştir. Gözleri açılmamıştır. Bu Abdullah İbni Ümmü Mektum'a büyük bir iftiradır. Hatta Abdullah İbni Ümmü Mektum'un ismini kullanarak kendisine bir rant elde etmektedir. Allahu Teala bizleri Allah Resulüne ve sahabesine iftira atanlardan muhafaza eylesin. Cenab-ı Allah canımızla, malımızla, dinimizle istismar yoluna giderek rant elde edenlerden bizleri muhafaza eylesin. Cenab-ı Allah bu ümmetin bütün hastalarına tedavi olduktan sonra Şafi ismi hürmetine şifalar nasip eylesin. Allah'a emanet olun değerli kardeşlerim.